Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeyiz. Yeryüzünün en ilginç doğa olaylarından birini yaşıyoruz şu anda. Termal sular fışkırıyor. Jeotermal suda kaynayan bir patates, haşlanmış bir patates. Yakupcan'la beraber yine harika bir sabaha uyandık. Karavanımızın önündeki bu salıncak gerçekten harika. Ah! Karavanımız öyle güzel bir tabiatın içinde ki her yer yemyeşil orman ve karavanımızın önünde Yakupcan sulara atladı. Termal sular var. Dağlara biraz daha yaklaşıyoruz şu anda. Her köşede tabiatın bir başka manzarası, bir başka resmini görüyoruz. Evet, doktor balıklar geldi şu anda. Tabii ben çok huyluyum, çok huylanırım acayip derecede. Vallahi kaynanam herhalde beni seviyormuş, ummalı bir çalışma var. Oo, yer sofrası kurulmuş. Halı tezgahımız orada. Siz bu hafta da Dünyayı Geziyorum'u sakın kaçırmayın. Şimdiden iyi seyirler.